Arkadaşlar merhaba, 24 Portföy Pazarlama Uzmanı Kivanc Karatas ben. Bugün sizlere gayrimenkul yatırım fonlarının avantajlarından olan vergi avantajını bahsediyor olacağım. Bildiğiniz gibi gayrimenkul yatırım fonları vergiden muaftır. Bu ne demek? Bunu biraz açmamız gerekirse bilmeyen izleyicilerimiz için. Profesyonel kişilerce değerlendirilen gayrimenkul yatırım fonları faaliyetleri sonucunda bir takım gelirler elde etmektedirler. Ve yatırımcı yatırımını gayrimenkul yatırım fonu içerisinde bulundurduğu sürece ona herhangi bir vergi tahakkuku olmaz. Örnek vermek gerekirse bir yatırımcı kendisi gidip bir gayrimenkul aldığında ve bundan bir gelir elde ettiğinde bu kira geliri olabilir ya da alım satım karından elde edilen bir gelir olabilir. Vergiye tabidir. Burada ödeyeceği vergi %35 bandındadır. Ancak bu yatırımcı bu yatırımını gidip gayrimenkul almak yerine fona yatırdığında fon bunu pek çok gayrimenkulün alımı satımıyla gelir elde edebilir, kira getirisiyle gelir elde edebilir ve yıl sonunda elde ettiği kardan fon içerisinde kaldığı sürece vergi ödemez. Her yıl kazancı katlanarak devam eder. Ancak fondan çıkmak istediğinde parasını aldığında hesabına geçerken sadece %10 stopaj kesintisi olur. Burada yatırımcı %25 bir gelir kazanır ve yıllar içerisinde vergiden gelir kazanır ve yıllar geçse de fon içinde kaldığı sürece vergide tahakkuk olmaz. Sizlere bu anlamda gerek kurumlar vergisi gerek bireysel olarak fon içerisinde kaldığı sürece hiçbir vergi tahakkuku olmadığını belirttikten sonra bir diğer fayda unsuruna değinmek istiyorum. Yararlanma, sinerji dediğimiz durumdur. Bir kişi gidip bir gayrimenkul almak istediğinde yatırımıyla ancak bir tane gayrimenkul alabilir. İkinci bir gayrimenkul almak istediğinde tekrar bir yatırım yapması gerekir ve bu da buna yatırımcıya çok ciddi bir maliyettir. Çok ciddi araştırmalar gerekir. Gene belirli vergiler olsun, harçlar olsun, bir takım komisyonlar olsun pek çok maliyette yatırımcının karşısına çıkmaktadır. Ancak yatırımcı parasını gayrimenkul yatırım fonuna yatırdığında fonun yatırım gücünden de yararlanmış olur. Fon içerisinde biriken parayla fon gidip bir AVM alabilir, gidip bir ofis alabilir, rezidans alabilir, villa alabilir, pek çok yatırım yapabilir. Ve bireysel olarak yatırımcı yaptığı yatırımla bir gayrimenkul değil pek çok gayrimenkulden gelir elde etmiş olur. Burada iki avantajı var. Birincisi gayrimenkul gelirlerini çeşitlendirmiş oluyor. İkincisi de riski dağıtmış oluyor.
Yani bir gayrimenkulden elde edeceği riskle pek çok gayrimenkulden elde edeceği risk tabii ki birbirinden farklı olacaktır. Alanında uzman kişilerle çalıştığı için gayrimenkul yatırım fonu bu anlamda yatırımcı hiçbir şekilde aracılarla ya da başka unsurlarla, piyasa araştırmasıyla, alınan gayrimenkulün yönetimiyle ilgili hiçbir külfetin altına girmez. Ayrıca gayrimenkul yatırım fonu yöneticileri olarak bizler her hafta ve her ay yatırımcılarımıza her türlü bilgiyi içeren bir bilgilendirme dokümanı iletiyoruz ki burada yapılan yatırımın ne çeşit olduğu, hangi tür gayrimenkullere yatırım yapıldığı, fonun içerisindeki yatırımcıların yerli yabancı yüzdesi, yapılan gayrimenkullerin türlerinin yüzdesi, fon payının nereden nereye geldiği yıllar içinde aylık olarak belirtilen grafiksel şekilde ve fonun giriş çıkış yapılan diğer bütün işlemler hakkında kısa ve özet bilgiler veren bir dokümanı tek sayfa halinde yatırımcılarımıza sunuyoruz. Bu ne demektir? Bir kere yatırımcı hiçbir şeye elini sürmeden profesyonel bir yatırımcı gibi hareket etme imkanı buluyor. Gayrimenkul yatırımını yaptığı zaman gayrimenkulüyle ilgili artık tekrar ilgilenmek zorunda kalmıyor. Hiçbir külfeti altına girmiyor ve bütün sorumluluktan kurtulmuş oluyor. Bizler gayrimenkul yatırım fonu yöneticileri olarak gerek yurt içinde gerek yurt dışında piyasaları yakından takip etmekteyiz. Bu Covid-19 süreciyle ilgili olarak da ülkemizin çok güzel bir süreci idare etme kontrolü olduğunu görmekteyiz. Bu süreç bu şekilde ülkemizin lehine devam ettiği sürece inanıyoruz ki <clears throat> yurt dışındaki gayrimenkul yatırımcıları istikrara çok hızlı ulaşan ülkemiz için gayrimenkul yatırımlarını arttırmaya devam edecek ve gene blockchain teknolojisi gibi pek çok teknoloji gelişirken önümüzdeki süreçlerde artık gayrimenkul yatırımları tapu müdürlüklerine gitmeden de online bir şekilde yapılabiliyor olacak. Gene bununla ilgili girişim sermayesi fonları da faaliyet gösteriyor, göstermeye devam ediyor. Pek çok alanda çalışmalar devam ediyor. Bizler girişim sermayesi fonu olarak da sizleri ayrı bir videoda bilgilendiriyor olacağız. Şimdilik gayrimenkul yatırımlarının gelecekte ülkemizde daha da artacağının müjdesini vermek istiyorum. Bu anlamda vakit ayırıp videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Sağlıklı, mutlu günler diliyorum ve son olarak da